iki bin yirmi beşte örnek veriyorum tatile gideceksin. Yok öyle bir yer. Gidiyorsun bakıyorsun yok. Handle Sapanca'dan herkese selamlar. Sapanca'da tatil yapmak sandığınız kadar da pahalı değil. Sonbahar ve kış döneminde villa ve bungalovlarımızda daha çok uygun fiyat seçenekleriyle keyifli bir tatil sizleri bekliyor. Hem keyifli olsun hem de uygun olsun istiyorsanız gelin hep birlikte villamızı gezelim.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Geniş aile ve arkadaş gruplarının rahatlıkla konaklayabileceği taş villamızda bizleri sıcak havuz, taş barbekü, ateş çukuru ve eşsiz bir göl manzarası karşılıyor.
Treat me so mean, you're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack, and don't you come.
Hepimizin bildiği gibi Sapanca'da tatil planlarken en büyük sorunlardan biri güven. Sizden önce biz gelip, görüp, beğenip kendi çekimlerimizi size aktarıyoruz. Siz de güvenli bir tatil için valizinizi hazırlayın, gerisini bize bırakın.